Aynur, bu çocuklar gelmiş ya.
Hı. Senin çocukların gelmiş maşallah maşallah. Melahat abla, bunlar sana yardıma mı geldi buraya?
Evet ya, bu çocuklar böyle Aynur'um benim ya. Ben bunu ne yapıyorum biliyor musun? Hemen böyle poşete koyuyorum.
Orada hiç yumuşamıyor değil mi?
Hem yumuşamıyor hem de tozlanmasın diye. Böyle dedim ya, şöyle tutar mısın?
Maşallahın var Melahat abla, makine gibisin ha.
Evet.
Bakar mısınız Melahat ablaya?
Poşetin içinde çok güzel Ne kadar güzel görüyor musun?
Oo maşallah maşallah.
Şimdi pencere.
Civcivleri Melahat ablanın.
Ay canlarım geldi benim ya.
<laughs>
Bu da şey.
Orta göbeği değil mi patlıcanın?
Evet, bu ortası olan. Bunu böyle sıkıyorum.
Hmm.
Hani şeyi bir seferde çıksın diye şöyle.
Hı hı.
Tozdu mozdu yıkımı gerek yok.
Evet, çok güzel oldu. Bir yandan <laughs> evet değil mi?
Aslında burası çok güzel. Etli oluyor ya. Bu daha tatlı olur aslında ama bilmiyorlar işte.
Ortası. Tabii.
Ya herkes şurayı sevmiyor. Bak ay onu göstereyim sana, onu izah edeyim. Şurayı sevmiyorlar.
Hı hı.
Şu ucu seviyorlar. Bence badırcanın en tatlı yeri burasıdır. Bunu böyle kesersin yemek yaparken ha, bunu çiğ çiğ bile yiyebilirsin.
Evet. He.
Burası çok tatlı olur. Bu uç, burası toprağa değiyor aslında. Esas en güzel yeri burası.
Evet.
Ama insanlar hep uç diyor.
Değil mi?
Uç söylüyorlar.
Bir yandan videosunu izliyor Melahat abla böyle.
Evet.
Bir yandan patlıcan oyuyor. Civcivleri de yanında. Küçücük bir kocaman oldular.
Civcivlerimiz yanımızda. Geçti.
Etrafında.
Alo, alın.
Civcivler de etrafında dolaşıyor.
Bu badırcanın içinden korkuyor bunlar. Atıyorum böyle yiyin diye.
Öyle mi?
Evet.
Şöyle ben de patlıcan çiziyorum. Melahat abla nasıl yapıyorsun sen bunları? Bir baksak ya.
Bak şimdi ben bunu taktım buraya böyle soktum.
Hı hı.
Şöyle bak şöyle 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 şöyle. Hemen şöyle bak.
Hı hı. Maşallah.
Bak şimdi bunu aynı bir seferde ay bir seferde böyle çıkartmazsan bunun içi var ya kara olur.
Hı hı.
Bak ne kadar güzel oldu görüyor musun?
Ne güzel oldu değil mi? Evet çok.
Ama bunu böyle bir seferde çıkartacağım.
Hı.
İkinci seferde çıkarttım mı bu bunları bak pencere gibi açacağız bunu da şöyle. Bunu, bu orta. Uç da değil, dip de değil bu. Bu orta.
Ortası.
Bunu ben ne yapıyorum? Şura illahi açık oluyor. Neden biliyor musun? Bunu parmağımla böyle kaktırıyorum ya.
Hı hı.
Onun için illahi burası açık oluyor bunun böyle.
Evet.
Ama açık olsun. Bunu içine pirincin kıyman koyarsın. Şurayı şöyle edip de ben şu ben şu şekil koyuyorum ya tencereye.
Hı hı.
Böyle ağızlarını böyle yapıyorum. Bak doldurduğum zaman ben bu şekil koyuyorum, yıkıyorum. Ama başkaları şöyle koyuyormuş bunu.
Hı hı.
Dur.
Ay.
O başkaları ben olabilir miyim?
Sen böyle mi koyuyorsun?
Evet.
Ha, ben öyle koymuyorum Aynur ya.
<laughs> Evet.
Bak sen şöyle mi koyuyorsun?
Aynen o şekilde yapıyorum ben.
Böyle bak.
Aha.
Hı.
Aynen.
Böyle koyuyorlar. Benim benim annem rahmetli de böyle koyardım tencereye.
Ben de öyle yapıyorum. <laughs>
Ama ben hiç böyle koymam. Böyle hep yıkarım. Bu şekil tencereye.
Hmm.
Böyle bu şekil. Şöyle.
O şekilde sıralıyorsun.
Bu şekil sıralar. Ağzını açıp ağızları hep böyle olur.
Hmm, kapalı olur.
Evet ama suyunu çok az koyarsın. Çok az ateşte pişirirsin. Güzel olur. Yani içine su almaz hiç.
Özel yem civcivler için. Hacı amca. Buraya mı koyayım yemleri?
Evet, o. Gözümün nasıl koymuşlar ha?
Büyük tavuklar geldiği için yemleri buraya getiriyoruz.
Aynur ben sana bunu böyle koyacağım. Çok ellenince kuruşuyor ya.
Evet.
Bu şekil çiz güzel. Bu çizildi değil mi?
Çizildi o. Onu çizdim. Bunlar çizilecek şimdi.
Ne koyacaksın ya buna? Şey, şey
Şimdi patlıcanları çizdik. Bunlar da içinden çıkanlar böyle. Şu e, bidonların içine bastık patlıcanları. Çizdiğimiz patlıcanları suyun içinde şu anda. Akşam oldu artık. Günü bitirdik bunlarla. Efendim? Beğendik cappuccino'yu, beğenmez miyiz?
<laughs> Yarım fincan, yarım fincan su oluyor içinde.
Sen yaparsın da. Kahvelerimiz de hazır. Haydi buyurun kahveye. Yolculuk nereye hacı amca?
Heh.
Yolculuk nereye?
Yolculuk çok uzak ya. Muğla, Ortaca, dönüş yolu,
Maşallah arabanın bakımını da yapıyorsun.
e, yağ yok, su yok. Bunlar bakmanız uzun yol çıktı mı bunlar bakacak.
Evet, uzun yola çıkmadan önce bakılması gerekiyor. Yolculuk öncesi hazırlık. Bahçede işler hiç bitmiyor. Koşuşturmaca geçiyor habire. Hadi bakalım, kahveler soğuyacak şimdi. Melahat abla.
Olmaz, olmaz.
Şunu bak yeni getirmiş buradan.
Kurudu artık bunlar. Topluyoruz şimdi. Bayağı güzel oldu. Şimdi böyle yeni çizdiklerimiz var. Bunları sereceğiz. Bir taraftan kuruyanları toplayacağız. Bir taraftan da yeni çizdiklerimizi sereceğiz.
Aynı.
Hı hı.
Şu bağladığımız yerleri ay hiç kaymıyor bile. Bunları elle tutulacak yerlerini şöyle yapmamız lazım. İnsan yüzünü hacı
Ha, ama çok oldu bayağı. Baksana maşallah.
İçleri çok, içleri çok beyaz olmadı aynı ya.
Güzel oldu.
Bir şey vardı.
Baksana ne kadar güzel oldu. Güzel güzel. Maşallah güzel yani.
Aynı siyah ip vardı. Nereye gitti? Neden böyle gideceksiniz siz? Neden böyle ya?